Sonsuz Aşkın Krallığı. Bir varmış, bir yokmuş, sevginin en büyük güç olduğu, yıldızların ışıl ışıl parladığı büyülü bir krallık varmış. Bu krallıkta birbirlerini kalplerinin en derin yerinden seven Prens Atlas ve Prenses Luna yaşarmış. Onların aşkı o kadar güçlüymüş ki, her sabah güneş onların mutluluğuyla doğar, her gece yıldızlar aşklarını fısıldarmış. Ama en büyük hazineleri, kalplerinin en güzel parçaları, iki minik kızlarıymış. Biri altın saçlı, güneş gibi ışıldayan Helena, diğeri gece yıldızları gibi parlayan, koyu saçlı Selena. Atlas ve Luna kızlarını sevgiyle büyütür, her gün onlara iyiliği, sevgiyi ve cesareti öğretirmiş. Sabahları kahkahalar sarayın bahçesini doldurur, birlikte çiçekler arasında oyun oynarlarmış. Atlas kızlarını kollarına alıp havaya kaldırır, "Benim iki küçük yıldızım, biri güneş, biri gece," dermiş. Luna onları sevgiyle izler, "Aşk en büyük sihirdir ve siz bu büyünün en güzel parçalarısınız," diye fısıldarmış. Bir gün, krallığın ötesindeki büyülü ormanda bir şeylerin ters gittiği haberi gelmiş. Gökyüzü solmuş, çiçekler boynunu bükmüş, nehirlerin melodisi susmuş. Halk korkuyla saraya gelip, ormanın ışığı sönüyor, sevginin büyüsü kayboluyor diye yakınmış. Atlas ve Luna kızlarını da yanlarına alarak sevgileriyle her şeyi iyileştireceklerine inanarak yola çıkmışlar. Ormana vardıklarında ağaçların griye döndüğünü, toprağın çatladığını görmüşler. Sessizlik her yere hakim olmuş, sanki dünya üzgünmüş. Tam o sırada yaşlı bir bilge karşılarına çıkmış ve fısıldamış. Sevgi zayıfladığında doğa da solmaya başlar. Ancak saf ve gerçek aşk ormana yeniden hayat verebilir. Atlas, Luna, Helena ve Selena hiç düşünmeden el ele tutuşmuşlar. Kalplerinden yükselen altın ve gümüş ışık, büyülü bir rüzgar gibi her yere yayılmış. Helena'nın sıcak güneş ışığı ormana neşe getirmiş, Selena'nın huzurlu gece parıltısı gökyüzünü yıldızlarla süslemiş. Ağaçlar yeniden yemyeşil olmuş, çiçekler açmış, nehirler dans etmeye başlamış. Kuşlar sevinçle şarkı söylemiş, tüm orman sevginin büyüsüyle hayat bulmuş. Helena sevinçle kollarını açmış, "Anne, baba, aşk gerçekten her şeyi iyileştirebiliyor," diye haykırmış. Selena ona bakıp gülümsemiş. "Çünkü aşkın ışığı hiç sönmez," diye fısıldamış. Luna, kızlarını kollarına alarak "Ve biz bu ışığı sonsuza kadar birlikte taşıyacağız," demiş. Atlas ise ailesine gururla bakarak "Güneş ve yıldızlar gibi birbirimize hep ışık olacağız," diye eklemiş. Krallıklarına döndüklerinde halk onları alkışlarla karşılamış, sevgiyle selamlamış. O gece sarayın terasında, yıldızların altında dans etmişler. Atlas, Luna, Helena ve Selena gökyüzüne bakıp birlikte dilek tutmuşlar. Ve dilekleri hep aynı olmuş.
Sevgi her zaman her yerde ışıldasın. Ve onlar sonsuza kadar mutlu yaşamışlar. İyi uykular arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.